Ulan bu şerefsiz ölmedi mi? Ulan bu şerefsiz yaşıyor mu?
Abo. Makine çıldırdı.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Don't smoke kardeş.
Evet gençler. Uzun yol vlogunun son bölümüyle karşınızdayım. Ben patates oldum. Motor patates oldu. Gördüğünüz gibi sinekler patates oldu. Herkes patates. Sefa arabada patates. Kamil'i gönderdik. Artık birebir kaldık. Allah'ın izniyle yolu sapasağlam bitiriyoruz. Yeter, ben gidiyorum. Allah'a emanet olun.
Nereye gidiyorsun?
Artık saat 7'ye 10 geçiyor. Tahminlerime göre 9-9.30 gibi Eskişehir'de olacağız. Merhaba. İleride bir petrol ofisi bulursam orada bir benzin alacağım aga. Ondan sonra direkt Eskişehir.
I'm a hunter, tracks in the snow, and I'm friends with the cold rain and thunder.
Yemin ediyorum evimi özledim ya. Yatağımı özledim abi, uyumak istiyorum. Dün öğlen 12'den beri ayaktayım. Saat 7'ye 10 geçiyor.
I'm a hunter with an arrow in my hand. Hear the
Öldüm ya. Vallahi öldüm. Öf, başım ağrımış. Vallahi ne kadar benzin aldım bilmiyorum ama çok yaktı garam. Vallahi çok yaktı.
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Sevmiyorum bu yolu ya. Bir daha da depo fullemem zaten. Hem ben patates oldum hem Sefa. Ama bizim Fatih diye bir arkadaş vardı. Adam Antalya'dan Sinop'a gitti moruk. Kaç saat biliyor musunuz? 18 saat. Antalya ile Sinop arası. Side ile Antalya arası 2 saat. Yine Sinop'ta indikten sonra köyüne gidecekmiş. O da 1 saat falan sürüyormuş. Yanlış anlamadıysam. Çok abi.
Çocuk <laughs> 20-21 saat yolculuk yaptı. Dün saat 1.30'da çıktı yola, çocuk hala yolda. Uçak çok pahalı. Pahalı olmasa uçakla gidecekti. Aktarmalı gittiği için 1000 lira civarına geliyordu. 1000 lira vereceğime 300 lira verir otobüse giderim dedi. Dediğinde yaptı vallahi çocuk.
Helal olsun.
I'm a hunter. Tracks in the snow and I'm friends with the cold rain and thunder. Frozen to my bones. I'll never get tired of the enemy. Got them both pulled tight in front of me. I'm a hunter with an arrow.
Evet gençler, Kütahya'dayız. Çok bezdim aga. Vallahi çok bezdim. Bakıyorum 34 devam ki. Bir an önce yolun bitmesini istiyorum. Öyle böyle değil. Bak şu havaya bak, rezalet.
Vasatın üstü.
Oha oha. Korktum lan. Opet'te mola vereceğim. Ayrıca bir lavaboya falan da girip elimi yüzümü yıkayayım. Dayıcım inanılmaz üşüdüm. Gerçekten çok üşüdüm. Normalde ben uzun yol seven bir adamım ama yani şu an eve gitmeyi tercih ediyorum.
Alo.
Kütahya çıkışı Opet.
Opet tamam, geliyorum.
Tamam, tamam garam. Şöyle söyleyeyim, perişan oldum. Uzun yol seven adam bile nefret etti arkadaş. Ay Sefacım gelsin de biz de şurada 5 dakika mola verelim arkadaşlar. Saat 8. Yarım saatlik bir yol var. 2'de başladığımız yola 6 saat boyunca devam ettik işte.
Birader Burdur'dan beri kalorifer açık geliyorum.
Ciddi mi?
Allah çarpsın o kadar
Aga ellerime baksa ceset gibi ya.
Aşk gürültüsüyle doymaktansa.
Bir de eldiven var yani.
Birader bu hava çarpacak bize.
Yavaştan kaçalım hadi. O stadın oraya doğru döneceksin değil mi?
Evet.
Tamam garam.
Birader görüşürüz.
Şimdiden görüşürüz inşallah.
Akşama valo atarız.
<gasps> Halimiz olursa atarız.
Halimiz olur.
Dışarı çıkarsan haberleşiriz. Çıkamazsan hiç önemli değil.
Tamam canım, sıkıntı yok.
Sen de. Görüşürüz garam.
Yemin ediyorum reflekslerim falan zayıfladı. Bak o kadar kötüyüm. Hani şaka gibi gelebilir size. Evet gençler, artık son hedefimiz olan Eskişehir'e gidiyoruz. İnşallah uzun yolu bitiriyoruz abi. Sefa diyor ki Burdur'dan böyle kalorifer açık. Aga işte böyle bir soğuk var, anlatabiliyor muyum? Arabanın içinde kalorifer açıyorlar. Bense burada patates oluyorum. Uzun yol beni artık çok zorlamaya başladı gençler. Nedense zorlanıyorum. Giderken problem yoktu da dönerken mahvoldum nedense. Herhalde üşüdüğüm için. Bak basacaktım tabela. Konyalı kardeşim çekilir misin be sol şeritten? Normalde böyle kenarından geçmem ama arkadaş çekilsin diye yaptım. Ve hala da çekilmedi.
Since we in the building. Pour out the bubbles, we holding our liquor down. If it's a problem, I go to the bar and I shut it down. Get out my section, don't bother with lames. I'm watching these bunnies bounce. Shorty your 10, the rubber band, come off of the 100 pound. All of the talk, but don't run them off. I'm trying to be out. All I really wanna know,
Ah, sonunda 10 dakikalık yolum kaldı.
all I really wanna know, when we leaving, all I really need to know is when we leaving.
Evet gençler, Eskişehir'in girişine geldim. İleride bir kontrol noktası var Eskişehir girişi olduğu için. Oradan da sapasağlam geçersem artık yolu yavaş yavaş bitiriyorum abi. Yolun %99'unu bitirdik arkadaşlar. Clear. Harbi clear. Nice. Oo, yeni iş başı yapıyorlar. Güzel. Sonunda be. Vallahi sonunda. Selam Eskişehir. Vallahi Eker geldi. Hayatımın en zor uzun yoluydu. Allah'ım bitsin artık şu yol ya. 10-15 dakikam kaldı eve ama hiç mecalim kalmadı. Uzun bir süre motosiklete binmek istemiyorum. <laughs> Eve gidince var ya, telefonumu kapatacağım ve yatacağım. Kimse beni aramasın, sormasın. Diz kapaklarım ağrıdı, yemin ediyorum bak. Aga 1100-1200 kilometre yol yaptım. Her baba yiğidin harcı değil gerçekten bak. Bu sefer beni bile çok zorladı. Bir uzun yol serisinin daha sonuna geldik. Çok eğlenceli bir yolculuk diyemeyeceğim. Etimden et koptu. Vallahi bak mahvoldum. Ben hayatımda bu kadar zorlayıcı ve uzun yol yapmamıştım. R25'te bile bu kadar zorlanmadım. Nedense mahvoldum abi. Giderken hiçbir şeyim yoktu. Çok fazla sıkıntılar yaşadım. Tatil boyunca. Güzel anlar da yaşadık. Buradan Eker Team'e teşekkür ediyorum. Fatih, Kamil, Batu, Sefa. Geldikleri için hepsine teşekkür ederim. Çok güzel bir hafta geçirdim. Duygusal konuşma yapması pek beceremem. Bu videonun burada sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu uzun yol serisi bu kadar. Gecenin sonuna yolculuk bitti arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Gecenin sonuna yolculuğunda.